Nasıl, ekşi mi İkbal? Çok mu ekşi? Sen ne yiyorsun? Mandalina mı? Hmm, ye bak.
Bir, bir kar küçüktü, sen yiyeceksin.
Tamam. Hmm. Bir tane de sen yiyeceksin. At bakalım ağzına. Yedim yedim ben, ağzımda bak.
Bunu al, bunu al.
Ha, ağzımda.
Sonra bunu alacaksın, aldı mı?
Tamam. Hadi ye bakalım, sen de göreyim. Hepsini mi attın ağzına? Ekşi mi? Çok mu ekşi? <laughs> Çok mu ekşi? Hmm. Hmm, çok ekşiymiş İkbal bu. Hmm. Ne yapıyorsun?
Bana, bana gösterir misin?
Bitince göstereceğim sana. Şu maymuş ne yapıyor orada? Uyumuş mu? Hı?
Tavşanı ben yerden kendisi kaldı. Kaldırdım ben onu.
Niye düşmüş yere o?
Çünkü uyanmış diye.
Uyanmış mı?
Sabah oldu, güneş oldu, kalktı.
Merhaba abla. Ne yapalım? Aynen. <laughs>
Annen geçti yukarı aşağı döndü mü?
Onu yakalamaya çalışıyorum, bilmiyorum.
Gel hani yukarıya çık.
He, hoş geldin.
Bak sağ olasın, bir bakayım.
Biz oradan otururuz. Biz oradan otururuz. Biz oradan otururuz değil mi?
İkbal, maymuş nerede?
Maymuş yatağında uyuyor çünkü onun uykusu gelmiş. Değil mi maymuş? Hı hı. Ben kendi yatağımda yatıyorum. O zaman şöyle yapalım.
Onlar, onlar iyi arkadaşlar mı İkbal?
Evet.
Konuşuyorlar mı kendileri?
Evet, onlar kendini, onlar kendisini çok seviyorlar.
Kendisini çok seviyorlar. Birbirlerini çok seviyorlar olmasın o? Oyun mu oynuyor onlar? Isırıyorlar mı popolarını?
Baba tavşan kuyruğunu salladı.
Öyle mi?
Evet.
Yaramaz tavşan.
Yaramaz tavşan değil o.
Ne?
Güzel tavşan.
Güzel tavşan mı?
Onun ismi Basbay tavşan değil.
Bugs, Bugs Bunny.
Yine amca bana basma ne dedi.
Kim dedi?
Amcam. Hemen.